Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Elçin Sangu yeni sezonda dizi projesiyle ekranlara döneceğini söyledi. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeyi devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.